Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra 2 abone gelirse çok şey sevinirim. 2 kişi kanala abone olursa beni memnun edersiniz. Bu videodan sonra 5 beğeni gelirse mutlu olurum. 5 like atmayı mutlaka unutmayın. 5 kişi birer like atarsa 5 like olur ve bu videolarımın daha çok öne çıkmasını sağlar. Mutlaka beğeni atın. Bu videoyu bir kişiyle, eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu mutlaka bir kişiye gönderirseniz beni çok mutlu edersiniz. Videomuza başlayalım. Ali İmran Suresi 180. ayette kalmıştık. <clears throat> Geçen videoda sadece bir ayet işlemiştik. Onun üzerine çok yorum yaptık. Yani bir ayete o 15 dakika ayırdık. O 16 dakika ayırdık. Bayağı şey bir ayetti. Yani dolu bir ayetti. Veya bizim konuşasımız vardı falan. Dolayısıyla öyle oldu. Şimdi ben Kur'an mealini okuyorum ve yorumluyorum. Videomuza başlayalım. Allah'ın hazinesinden kendilerine bahşettiği şeyde cimrilik edenler sakın onu kendileri için iyi bir şey sanmasınlar. Hayır, o onlar için bir kötülüktür. Yarın kıyamet günü o kıskandıkları mal boyunlarına tomruk olarak asılacaktır. Göklerin ve yerin mirası, göklerde ve yerde elde edilen her şey Allah'ındır. Allah her ne yaparsanız haberdardır. Şimdi burada diyor ki Allah'ın hazinesinden kendilerine bahşettiği şeyde cimrilik edenler. Yani şimdi Allah'ın hazinesi sonsuz. Diyor ki Allah benim hazinem ve ya Allah söylüyor ya bunu Peygamberimiz söylüyor ya başka bir yerden bir rivayet. Yani Allah şunu diyormuş. Eğer benim hazinemin gerçekten ne kadar büyük olduğunu anlasaydınız siz fakir olmazdınız. Ya da benim hazinemin benim hazineme yeteri kadar iman etseydiniz siz fakir olmazdınız diyor yani. Dolayısıyla Allah'ın gücünü yeteri kadar inanmıyoruz. Yani bu inanç ya işte ben çok inanıyorum falan değil yani. İman meselesi bir kere bilgiyle olur. Bilgi de sonsuzdur yani. Çok çok fazla Allah'ı tanımak lazım. Çok fazla dünyayı Allah'ı tanımak demek dünyayı tanımak demek. Dünyayı tanımak lazım.
Ondan sonra dünyanın Allah'a bağlanan kısımlarını yani ilmini Allah'a bağlanan ilimleri tanımak lazım. Dolayısıyla Allah'ı da daha çok tanımış oluyorsun. Dolayısıyla Allah'ın hazinesini de daha çok tanımış oluyorsun ve ne olmuş oluyor? Fakir kalmamış oluyorsun. Dolayısıyla ne oluyor? Salih kulları ben yeryüzünde hükümran eyleyeceğim diye ya bu ayette ya hadiste var. Ondan sonra salih kulları yani Allah şey yapacak. Onları zengin edecek. Onları hükümdar, hükümran yapacak yani. Dolayısıyla yani fakir olan insanlar aslında genelde imanı biraz daha zayıf insanlar oluyor yani. Bilgiye ulaşma konusunda daha zayıf. Yani kitaplara ulaşım konusunda. Yani kitaplara mesela yani bir kitap alsan bir sürü para mesela. Yani ilim kitabı alsan bir sürü para. O kitaba ulaşmak yani o bilgiye ulaşmak bir sürü para yani. Dolayısıyla bir fakir buna ne yapamıyor? Ulaşamıyor yani. Veya zamanı yok. Bir fakir bir insan yani asgari ücretle çalışan bir insan fakirdir. Yani fakir bir insanın bir kere zamanı olmaz. Çünkü çalışmaktan başka hiçbir şey yapmaz. Yani asıl zengin insanlar çalışmazlar yani. Çünkü zengin insan uyurken bile para kazanır mesela. Veya işte zengin insanın boş zamanı vardır yani. Boş zamanı olduğu için ne yapar? O boş zamanını ilimle uğraşarak geçirir. Dolayısıyla bu ne oluyor? Yani fakirler Allah'la uğraşacak zamanı bulamıyor. Onun için bizim Allah'ım sana zenginlik istiyoruz da demek lazım. Yani çünkü zenginlik istediğin zaman Allah'a daha çok yakınlaşacak bir fırsat elde ediyorsun. Yani zaman kazanıyorsun yani. Hayattan zaman kazanıyorsun. Mesela asgari ücretle 8-5 çalışsan ne olur? Yani 5'e kadar çalışsan ne olur? Eve geleceksin, yemek yiyeceksin. Sonra uykun gelecek. Yani o arada hani bir sürü saat varmış gibi gece 12'de yatsan bile bir sürü saat varmış gibi 7 saat 6 şey 7 saat varmış gibi görünüyor ama bunun bir kısmı yolda, bir kısmı yemekte, bir kısmı birazcık uykun geliyor, uyumakla geçiyor. Yani belki 1-2 saatin kalıyor. Yani 1-2 saatte de Allah'ı tanımak gerçekten olmuyor yani. En azından şöyle 5-6 saat günde ayırmak lazım ki ilerleyebilesin yani.
Dolayısıyla ne oluyor burada? Allah'ın hazinesinden kendilerine bahşettiği şeyde cimrilik edenler sakın onu kendileri için iyi bir şey sanmasınlar. Yani Allah'ın hazinesinden kendine bahşettiği şeyde cimrilik eder. Allah hazinesini, sonsuz hazinesini ne yapmış? İnsanlara vermiş. İnsanlara emanet olarak vermiş ama insanlar ne yapıyor? Bunu cimrilik yapıyor. Sanki bir kere mal kendininmiş gibi davranıyor. Benim malım, istediğime veririm. Hayır, mal senin değil. Mesela evlendiği bir kişi için de böyle yapıyor. Kadın benim kadınım, istediğimi yaparım. Böyle bir şey yok. Yani kadın senin kadının bir kere değil yani. Kadın emanet. Allah'ın emaneti. Sen evlenmişsin falan ama yani Allah'ın emaneti. Sen onu istediğin gibi kullanamazsın yani. Öyle bir şey de yok. Yani ne yapıyorsun? Ya cimrilik yapıyorsun veya mesela o kadının mesela çarşıya pazara çıkmasına engel oluyorsun mesela yani. Bu da ne oluyor? Aslında yine cimrilik oluyor. Yani kendindeki malı, mülkü veya işte insanı mesela sokağa çıkmasına engel olsun veya işte mesela cebinde para var, o cebindeki parayı fakirlere dağıtmıyorsun, engelliyorsun. Yani bu cimri. Yani cimri bir insan her yerde cimridir yani. Mesela bir insan mesela evindeki bozuk bir şeyi yaptırmıyorsa mesela bu insan cimri ise dikkat edin, diğer şeylerinde de diğer mesela arabası da bozuktur bu adamın. Arabasını da yaptırmıyordur. Yani arabasını da yaptırmıyordur veya işte yani cimrilik yani böyle bir şey. Her yerde cimridir. Veya mesela bir insan tamam tasarruf sahibi. Mesela zengin insanlar ne yapıyor? Tasarruf ede ede zengin oluyorlar. Yani aslında mesela zengin bir insan küçük bir şeyden tasarruf ediyor. Mesela iki mendil kullanacak yer. Mesela elini kurulamak için bir mendil mesela yeter aslında. O zengin insan ne yapıyor? Bir mendil kullanarak aslında zengin oluyor. Nasıl oluyor? O orada kullandığı bir mendil minör ölçekte, küçük ölçekte olan bir şey. Aslında büyük ölçekte ne yapıyor mesela? Araba almıyor yani fazladan mesela o zengin adam. Araba almayınca ne oluyor? 500 bin lira kar ediyorsun. 1 milyon lira kar ediyorsun. Yani ne olmuş oluyor? Yani aslında o kafa yapısı yani bir peçete daha az kullanmakla bir araba almamak, bir çanta daha almamak aslında aynı şey yani. Zengin bir insan, zengin bir kafa yapısı her yerde aynıdır. Yani cimri bir insan da her yerde cimridir yani. Bu böyle. Yani bir insanın o düşünce açısı yani bir insan nasıl cehenneme gider? Cimri olarak. Nasıl cimri olur? İşte malını paylaşmayarak veya işte başka şeyler yaparak ne oluyor? Cimri oluyor. Bu şekilde cehenneme gidiyor.
Sakın olur kendileri, çünkü vermek zor bir şey. Yani insanın verme duygusu, şimdi bizim yaptığımız her hareket Allah'tan gelen bir hareket, tamam mı? Yani baktığın zaman her hareketimiz, yani biz amellerimizi Allah yaratıyor. Yani her davranışımızı Allah yarattığı için biz işte kolay bir şekilde veririz değil. Yani bize kolay gelir ama başkasına zor gelir. Çünkü o ameli insan yapmıyor. Allah yaratıyor. Allah diyor ki sana, al sana bu ibadeti yapmana izin veriyorum. Yani cömertlik, başkasına mal verme ibadetini sana yapmana izin veriyorum diyor ve onu yaratıyor ve sana yaptırıyor. Yani eğer bunu insana bıraksaydı herkes cömert olurdu. Herkes. Ama Allah herkese nasip etmiyor. Yani bazılarına verebilmeyi nasip ediyor. Bazılarına verememeyi nasip ediyor. Amellerimizi Allah yaratıyor yani. Bir insan mesela iyi bir insan, ben iyi bir insanım diyemez. Çünkü o insan iyi bir insan kendi seçimiyle, tamam kendi seçimiyle, yani seçimi de var ama yani Allah o iyilik durumunu yaratmasaydı o insan iyi bir insan olmazdı. Yani ben iyi bir insanım diyen insan yalan söylüyordur yani. O aslında iyi bir insan değil. Allah onu iyi bir insan yapmış yani. Ya da işte Allah onu iyi bir insan olmasına sebep olmuş yani diyebiliriz. Hayır, o onlar için bir kötülüktür. Yarın kıyamet günü o kıskandıkları mal boyunlarına tomruk olarak asılacaktır. Yani bu onlar için bir kötülüktür diyor. Sakın onu kendileri için iyi bir şey sanmasınlar. Yani cimrilik iyi bir şey değildir diyor. Bunu kendileri için iyi bir şey sanmasınlar. Bu bir kötülüktür diyor. İyi bir şey değil, kötülüktür yani. Yarın kıyamet günü o kıskandıkları mal, yani kıskandıkları mal o istedikleri mal. Onu yani kıskançlık demek şu demek. İstemek demek. Yani onu istemek ya da başkasından daha fazla istemek. Yani mesela bir mal var. Bir altın var. Bir altın bir yüzük var. O altın yüzüğü kıskanıyor. Ondan daha fazla istiyor. Ya da başkasından daha fazla istiyor. Ne oluyor? O kıskandıkları mal, yani o mal da benim olsun, şu mal da benim olsun dediği ve paylaşmadığı mallar, yani kendisinin de olsa, yani insan kendi malını da kıskanır başkasından. Yani kendi malını kıskanıyorsun. Yani adam mesela kolunda bilezikleri var kadının. Bir sürü altın bileziği var. Ne yapıyor? Bu altın bilezikleri mesela güne gidiyor. Mesela güne katılıyor. Kadınlar arasında sohbete katılıyor. Ne oluyor? Altın bileziklerini kıskanıyor. Herkesten kıskanıyor. Yani altın bileziklerini seviyor, istiyor. Herkesten daha fazla istiyor demek yani. Yani cimrilik yapıyor, başkasına vermiyor falan. Yani ne oluyor? Kıskandığı mallar boyunlarına tomruk olarak asılacaktır. Boyunlarına tomruk olarak, yani tomruğun manasını bilmiyorum ama tomruk herhalde Yani bu boyunlarına asılacak manasında işte. Boyunlarına asılacaktır diyor. Buradaki yani tomruk manası farklı bir manada. Göklerin ve yerin mirası, göklerde ve yerde elde edilen her şey Allah'ındır. Allah her ne yaparsanız haberdardır. Göklerde ve yerin mirası. Yani göğün bir mirası varmış. Öyle söylüyor. Yani göğün mirası nedir? Göğün ve yerin mirası. Yani miras ne demek? Başkasına aktarılan bir şey. Yani yerin başkasına aktardığı şey ne olabilir? Altın, gümüş, yani madenler olabilir. Göğün aktardığı şeyler yıldızlar olabilir, gezegenler olabilir. Aslında bunlar hepsi Allah'ın bize birer mirası, Allah'ın bize birer bıraktıkları. Göklerin ve yerin mirası, göklerde ve yerde bulunan her elde edilen her şey Allah'ındır. Yani bu mirasın sahibi Allah'mış yani. Yani zaten bunları Allah yarattı. Bu mirasçısı Allah. Ama Allah bu mirası insanlara kullansınlar diye emanet olarak veriyor yani. Bütün evreni, gezegenleri. Bunlar Allah'ın malı. Yani malı hepsinin üzerinde de mesela altın gibi bir gezegen altın gibi yani. Altın bilezik gibi yani. O Allah'ın malı. Ve size ne yapıyor? Veriyor. Hani Allah cömert yani. Allah çünkü Allah cimri olsaydı ne yapardı? O gezegeni paylaşmazdı. Sadece kendine saklardı. Sadece kendini aydınlatırdı güneş, yıldızlar. Kendini aydınlatırdı ve ne olmuş olurdu? Kendini aydınlattığı için cimri olmuş olurdu yani. Ama insanlarla paylaştığı için ne olmuş oluyor? Çünkü insan ve Allah başka bir şey yani. Biz onun kullarıyız ama biz de bir zatız. Allah da bir zat. Yani Allah da bir varlık, biz de bir varlığız. Ayrı bir varlığız yani. Onun için Allah kendi malını bizden kıskanabilir. Ama kıskanmıyor. Ne yapıyor? O malını bizimle paylaşıyor yani. Allah her ne yaparsınız haberdardır. Allah cömert de olsan, cimri de olsan ne yapar? Allah her ne yaparsan haberdardır. Latiftir. Her şeyden haberdardır. Her şeyi temas eder. Latif bir ismi daha vardı, unuttum. Latif'in her şeye hava gibi her şeye temas eden bir ismi vardı. Her şeyden haberdardır. Yani hava gibi. Hani havanın girmediği delik yok. Dünyada her yerde hava var. Belki iki cam arasında hava yoktur. Çünkü o havası alınıyor. Ama normal bir şekilde hava girmeyen yer yok. Yani belki Toprağın altında hava girmeyen yerler olabilir ama yani baktığın zaman çoğu yerde hava var yani. Hani hava bir yere giriyorsa ondan haberi vardır yani. Allah da hava gibi her yere giriyor ve her şeyden haberi var. Yine bir ayet işledik. Demek ki çok bundan sonra bende çok konuşkanlık var demek ki. Çok yorumluyorum. Dolayısıyla bir ayet bir ayet gidiyoruz. Bunu bitirmeye çalışacağız ama biraz uzun sürecek. Dolayısıyla <clears throat> bu şekilde olsun bu video. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra 2 abone gelirse çok şey sevinirim. 2 kişi bu kanala abone olursa beni mutlu eder. Lütfen abone olun. Bu videodan sonra 5 beğeni, 5 like bırakmayı unutmayın. Bu videoyu 5 kişi birer kez beğenirse 5 beğeni olur. Ve 5 beğeni de benim daha çok öne çıkmamı sağlar. Lütfen kanala videoyu beğenin. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı mutlaka unutmayın. Bu videoyu bir kişiye gönderirseniz çok şey size sevinirim. Ben Yasin, yeni videolarda görüşürüz.